Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Honda Tansoy motosiklet mağazasına gidiyoruz. Orada bir yılbaşı etkinliği varmış. Hava soğuk, hafif kar yağıyor bugün. Biz de kızımla beraber, Zülal, şşt, Zülal, kızımla beraber oraya gidiyoruz. Çiğköfte falan varmış. Bu yılbaşı falan ben pek sevmiyorum ama kutlamayı, işte Hristiyanlara benzemeyi, işte motosiklet olsun biraz video için gidiyoruz, bakalım ne olacak Zülal'le birlikte. Orada görüşürüz.
Just love me harder, have no mercy on me, just tell me louder. If you're loving me, just love me harder.
Evet.
Have no mercy on me, tell me louder.
Gidiyoruz bakalım. Nerelere gideceğiz bakalım. Buralar hep park yeri olmuş. Biz de park yeri bulmakta çok zorlandık. Ama gidiyoruz. Honda Tansoy burası. Biz iki dolaşıp döneceğiz zaten kızım. Fazla kalmayacağız. Burada motosikletler var. Neymiş bunlar? V-Strom'lar, Suzuki'ler, KTM 390'lar, Yamaha R25'ler falan. Gidiyoruz bak. Motorcuların olduğu yere de çocukla gitmek.
Just love me harder, have no mercy on me, tell me louder.
Hoppa.
If you're loving me.
Açılıyor bize. Merhaba. Merhaba. Hoş bulduk. Pardon.
Just love me harder, have no mercy on me, just tell me louder.
Burası biraz sıcak.
If you're loving me, just love me harder. Have no mercy on me, tell me louder. If you're loving me.
Bak şimdi burada motosikletler var. Kızım. Genelde hep scooter var içeride. Kompozit, GP kompozitle birlikte mi geliyormuş? Spacy. Burada KTM ne geziyor burada? RKS. Bunlar herhalde şeylerin araçları. GS kullanıyor.
Hep kap dolu burası ya. Bak. Burada yılbaşı ağacı var. Gavur adetleri. İnşallah müzikten telif yemeyiz. Zülal nasıl? Motor? Nasıl kızım? Güzel mi? Güzelmiş. Gel bir ayran çiğ köfte alalım. Burada ayranımız var. Hı hı. Çiğ köfte alalım da önce. Bizimki sever çiğ köfteyi. Sıra oradan mı başlıyor ya? Hadi gidelim. Bak 250 R var burada. Güzel. Sana alalım bundan birinci Zülal. Evet. Bu kadar küçük müymüş bu ya?
So we go with the flow. Just love me harder. Have no mercy on me. Just tell me louder. If you're loving me, just love me harder. Have no mercy on me. Tell me louder. If you're loving me.
Güzel.
Can I tell you what I want? Can I tell you what I need?
Olur.
Can I tell you what I want? Can I tell you what I need? Just love me harder. Have no mercy on me. Just tell me louder. If you're Just love me harder.
C1350.
Have no mercy on me.
İyi o iyi.
Tell me louder if you're loving me.
Lamborghini. Bay bay yap. Bay bay. Yukarıda ekipmanlar var. Yerler var.
Just love me harder. Have no mercy on me. Just tell me louder if you're loving me.
Bence 250'den daha güzel.
Just love me harder. Have no mercy on me. Tell me louder if you're loving me.
Hadi gidelim. Evet, çiğ köftelerimizi yedik. Biraz ortama baktık, dolaştık. Pek iç açıcı bir ortam değil. Birkaç motosiklet grubu falan vardı. Zülal pek beğenmedi orayı. Biraz ağlamaklı olunca dönelim dedik biz de. Çiğ köfteyi de pek beğenmedi kendisi. Ayran güzeldi ama. Ayran için. Honda Tansoy'a teşekkür ederiz. Böyle bir etkinlik yaptığı için. Tekrar söylüyorum, yılbaşı kutlamak veya çam ağacı süslemek, işte Noel falan filan, bunlar bize ters. Biz Müslüman adamız. Yine de yılbaşınızı kutlarım. Hayırlara vesile olsun. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle. Zülal uyudu.
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Oh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a